Afiyet şeker bal olsun. Ah, sen geç kaldın. Hadi bakalım. Azıcık tabakta vardı. Annemin yemediği. Evet. Onları da yesin kuzularım dedim. Hemen hemen döküldüler. Sesimi duydular. Hemen döküldüler kuzularım benim. Afiyet şeker bal olsun size. Canlarım. Uy, uyuyor muydun sen? Gerim gerim geriliyorsun. Kara. Gel kızım gel gel gel. Aman bu da bana sürtünmeye çalışıyor. Mevzaya bakın. Ah bu mevza, ah bu mevza. Bana kuduz aşısı yaptıran mevza. Afiyet şeker bal olsun kuzularım size. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet. Yiyen de orada su içiyor.